Yani devlet gerekli desteği veremiyor. Yani bu ülkede yıllık 200 milyar dolar faize veriliyor ama çiftçiye verilen destek 50 milyar lira yani. Çiftçiye destekten çok bu ülke faiz ödüyor yani. Destek olmayınca ne yapsın? Göç başlar yani.
Vallahi benim duyduğuma göre nohut bile şu anda şeyden, yurt dışından ithal ediliyormuş yani. Yani biz Türkiye'yiz ya, nohutu Türkiye, nohutu, fasulyeyi yurt dışından ithal ettikten sonra biz nereden kalkınalım?
Yani şurada ben araya gireyim. Şurada araya gireyim. Şimdi bu ithal ediyoruz da yani biraz da şu anki yani bu devlet şu son işte 10 senedir 15 senedir bunu yani çiftçiyi biraz tembelleştirdi. Yani çiftçi tembelleşti. Yani onu da görmek lazım. Yani sadece yani şeyde devlete bağlamamak lazım yani. Çiftçi biraz tembelleşti yani. Ben Anadolu'da yani gidip görüp yani memlekete ziyaret eden bir insanım. Yani bunu bir ay önce de memleketteydim yani. Bununla karşılaşırken çiftçi biraz tembelliğe alışmış. Bu da tembellik yani dediğim yani çok destek var. Bu desteği yani yanlış kullanıyorlar. Yani çiftçi yanlış kullanıyor. Bu bir gerçek yani. Şu son döneme bakarsak yani çiftçiye verilen desteği bizim yani insan olarak biraz yani Türk insanı yapımızda biraz şey var yani biraz bir rahatlık şey olunca bunu şey yapamıyoruz yani böyle bir ciddiyet yok yani bazı konularda.
Ya çiftçilere hibe desteği falan verildiği süreçte yani bu yeterli kalmıyor. Yeterli kalmadığı için de çiftçi tarım yapacak insanlar hep şehirlere göç etmek zorunda kalıyor. Ne gibi? Çiftçilik zor. Mazot bugün bayağı bir pahalı olduğu için, gübre pahalı olduğu için, tohum falan yani ekim dikim bayağı bir insan işçi gücüyle sarf edildiği için ya bu işçi de fazla bulunmadığı için ya biraz da şöyle söyleyeyim, insanlar kolaya kaçmaya daha çok meyilli olduğu için çiftçiliğe fazla önem vermiyorlar. Devlet olarak da mesela çiftçilere destek olmasını, daha fazla destek olmasını isteriz. Yani bu elinden geldiğince daha iyi olmasını ben isterim.
Çok basit bir örnek vereyim. Bu geçen geçtiğimiz şeyde Aralık ayında memlekete gittim. Memlekette bir komşu akrabasından traktörünü istedi. Mazotu 780 küsur liraya deposu doluyor. Dedi ki şu tarlamı dedi süreyim dedim, traktörü ver. Dedi mazotunu doldur sür. Bir şey yaptı 780 lira. Bu alacağı hasatı karşı yani süreceği yerde 2 dönüm oradan alacağı ürünü karşılamıyor diyor. Ben diyor niye süreyim diyor tarlamı diyor.
Niye süreyim diyor. Abi bir de şu, yani öyle bir köylü öyle bir hale getirdiler ki sadaka kabul eder gibi işte sosyal yardım maaşı bağlandı. Adam diyor ki ben diyor ne yapayım diyor. Hiç yani doğru dürüst prim ödeyemeyenler, Bağkurlar bile borçlanaraktan 3-5 kuruş gelir diye maaşa bağlandı. Adam diyor ki ben niye harcayayım diyor, şey yap diyor. Alıyorum emekli maaşımı diyor, yetiyor diyor. Yani çünkü bir tarım politikamız yok. Hiçbir şeyimiz yok. Aracı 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 benim kayınbiraderim İskoçya'da adam tarladan gidiyor direkt markete diyor. Tarladan traktöre direkt markete götürüyor. Arada komisyoncu diyor, kabzımal diyor, haldi diyor, vergisi diyor, yok diyor. Direkt diyor şeyden diyor gross marketlere götürüyorlar diyor. Çiftçiler diyor. Oradan diyor gross market sahipleri alıyor diyor. Halka dağıtıyor diyor. Bizim Türkiye'de böyle bir sistem yok. Antalya Sera'dan İstanbul Manav'a gelene kadar en az 20 tane el değiştiriyor. Böyle bir tarım politikamız yok. Yani keşke yaşasaydı Ecevit'in o köy projeleri hayata geçseydi. Keşke. Ama böyle bir keşkeliğimiz de var.
Çocuklarımız internet çıktığından beri artık köyde kalmak istemiyor oğlum. Yaşlar kalıyor. Yaşlarda ilerledikçe yapamayınca bir de devlet de destek olmuyor tarıma. Adamlar yani affedersin ama şimdi tarım yapacak gelir yok. Alıyorlar oradan. Üreticilerden daha çok onlar kazanıyor, onlar kaybediyor. Olmaz. Bizim bu tarım gitgide de hepten kaybolacak. Bak görürsün.
Şimdi eskiden olsa çiftçilik çobanlık varmış. Oralarda insanlar büyükleriyle kalıyorlarmış. Türkiye tam olarak sanayi devrimini de yapamadı. Ama insanlar iş vardır, boldur diye koştu geldiler büyük şehirlere. Köylerini terk ettiler. Gelenlerin de çocukları buralarda doğunca dönemediler. Almanya'da doğan Türk işçilerinin çocukları gibi. Çocuklar gitmek istemeyince büyükler de gitmedi. Şehirlere çekilince köydekiler biz de gideceğiz dediler. Hektarlar boş kaldı. Şimdi ekilmiyor. Ne oluyor? Zararını birlikte çekiyoruz. Bu sefer dışarıdan getirtiyoruz. O da enflasyonu yükseltiyor. Haliyle yeniden politikalar belirleyip ülkeye yaymaları lazım. Ona göre belki bir şey yaparlar da bir değişiklik olur. Yani bir düzelme olabilir. Ama baştan aşağı yeniden masa başına geçip her şeyi akıl edip farklı farklı yapmaları gerekir ki yeni nesil, yeni jenerasyon buna intikal etsin. Yok böyle tutup da cep telefonu, WhatsApp bilmem ne gibi konularla, bilgisayarla devam edilirse yok. Daha da azalır, daha da 3 yarın 5 olur. Ondan sonra da artar.
Açıkçası bu konuya değinmek istiyorum. Kendim Şanlıurfalıyım. Urfa'dan geldim. 2012 senesinde İstanbul'a geldim. Öncesinde hep tarımla ilgileniyorduk. Karpuzdur, biberdir, pamuktur. Son yıllara baktığımız zaman 3 sene boyunca üst üste zarar ettik hani.
7 kardeşiz, 7 kardeş hepimiz o tarlaya bakıyoruz ve cebimize hiçbir kuruş para girmedi. Hani babam da dahil hani bırakmak zorunda kaldık. Hani İstanbul'a geldim. Kendi şeyimde çalışıyorum. Garson olarak çalışıyorum. Yani tarımın gittikçe kötüye gittiğini görüyoruz. Ondan sonra bizim köyümüzde hayvancılık bile kalmadı. Hani hayvanların otlanacağı bir yer kalmadı.
Tabii şimdi çiftçi yetiştiremeyecek, bakamayacak hayvana ne yapacak? Mecbur orayı terk edecek. Şu an git Anadolu'ya, bir tane yerli yok. Anadolu'da insan kalmadı. Hepsi batıya. İstanbul ne oldu? 16 milyon nüfus. Bu 16 milyonun nüfusunun yarısı nereden geliyor? Anadolu'dan geliyor. Çiftçi orada para kazandığı için ne yapıyor? Adam İstanbul'a, hurra hadi orada para var gidelim oraya. Şimdi herkes İstanbul'a kayıyor. İzmir'e, Ankara'ya. Anadolu'da insan kalmadı ki. Ha gittim gördüm yani. Bir senelik bir deneyim yaşadım. Adam bana iş vermiyor. Normal asgari ücret 2000 lira, adam bana 1600 lira para veririm, gel istiyorsan çalış diyor. Ya şimdi adam niye dursun ki orada? Herkes bu tarafa geliyor. Orada işsizlik zaten çok at safhada. Çiftçi ne yapıyor? Mecbur hayvan yetiştiremiyor. Yeme bile zam yapmışlar ya, yem. Normal hayvanın yediği yeme zam yapmışlar adamlar. Orada ne yapacak? İnsan tutunamayacak. Mecbur bu tarafa akacak. Değil mi?
Bugün Antalya'ya gidin. Yatların alınan mazot fiyatına bakın. KDV yok. Zenginin KDV'si yok. Traktöre gelince niye KDV var? Bugün televizyonda izliyoruz, traktörler icraya bağlandı. Yazık değil mi o insanlara ya? Ya benim ekmeğimi elimden alırsan, benim ekmeğimi, ben her türlü yola başvururum kardeşim. Sen ekmeğimi elimden almışsın ya. Sen benim traktörümü almışsın. Ben neyle süreceğim tarlayı? Sen beni mağdur etmişsin ya. Bugün zenginlerin, ben isim vermiyorum, holdinglerin vergilerini siliyorlar. Bugün garibanın bu icra taksitlerine sıfırlasıra faizinde gel kardeşim 10 taksit, 30 taksit veya 40 taksit öde deseler bu insanlar yazık değil mi? Ne gereği var ya? Hiçbir dünyanın, düşünün abi ya, hep izliyoruz. Hiçbir ülkede tarımın traktörüne bağlanan bir ülke gördünüz mü? Allah için konuşun ya. Ya ekmeğini alıyorsunuz adamın ekmeğini. Ondan sonra tarımdan bahsediyorsunuz bana ya. Bir daha bak kardeşim, köy endüstrilerinin gelmesi lazım. Çok önemli. Köy endüstri olmadan hiçbir şey yapamazsın. Her şeyi çekirdekten yetiştireceksin. O çocuğu köyde yetiştireceksin. Her şeyi öğreteceksin. Bizim düşünüyoruz ya. Ben her şeye saygı duyuyorum. Bütün atanmayan öğretmenler var ya. Yazık değil mi ya? Ya ben herkesin dini görüşüne saygı duyarım. Bu Türkiye'de o kadar cami çok ki. Ya cami yaptır, git okulları 3-4 köye bir okul yaptır. Benim köyümden hala benim kazama çocuklar minibüsten gidiyor okumaya. Ne gereği var? Bir tane öğretmen ada ve iki tane ada köyümde okusun benim çocuklarım. Ne gereği var kardeşim? Sabahına gidiyor, akşama kadar servise gidip geliyor. Yazık değil mi insanlar? Tamam, herkes ibadet etsin, doğrudur. Ama eğitim olmadan ibadet olmaz kardeşim. Eğitim. Eğitim şart. Sen ibadetini evde de yaparsın. Sorun değil ki.
Bir gün öyle lüks camiler yaptılar ki kaç kişi gidiyor? Bugün Çamlıca'ya 60 bin kişilik cami yaptılar. Allah için bir gidin de cuma günü bakayım kaç kişi var burada. 500 kişi var mı camide? Yazık değil miydi? Onun parası da yurt dışından dolar şey aldı biliyor musun? Borç alındı dolar. Yazık kardeşim yazık. Bu ülkeye yazık. Yani bu ülke inan şu Türkiye'de 4 tane mevsim göremiyor. Ocak ayında bak bahar mevsimi yaşıyor kardeşim. Ocak ayında. Nerede görmüş böyle mevsim ya? Öyle bir şey yok. Eğer Allah için yine diyorum ellerine vicdana koyup herhangi bir yönetim, ben A Parti B Parti'yi takip bir şey yapmıyorum. Kim gelirse gelsin Allah için elini vicdana koyup bu ülkeye hizmet edecek. Öyle değil. Öyle onu gel yanıma bunu öte git yanıma öyle yok. Allah için elini vicdana koyacak. Bu ülkede inan biz çıkarız. Bu şeyden çıkar, bu krizden çıkar. Ne krizler geldi geçti. Ne şeyler geldi geçti. Bir daha önce var ya bizim askeri anayasamızı değiştirmek lazım. Eğer bir ülkede basın özgürlüğü yoksa, ben şurada hürrice konuşup ifademi edemiyorsam o ülkede bir şey beklemek. Adalet yoktur kardeşim. Eğer basın özgürlüğü, düşünce özgürlüğünü bir insan, sokaktaki bir insan konuşamıyorsa bana adaletten bahsetmeyeceksin. Bahsedemezsin bana adaletten. Önce basın özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, İnsanlar bırakın ya. Rahatça. Sana küfür etmiyor, günah etmiyor. İşte eleştirsin ya. Rahmetli Demirel ne dedi? Beni kim eleştirirse gelsin benim yanımda yer alsın. Bak. Rahmetli adam ne diyordu? Beni eleştiren gelsin benim yanımda yer alsın. Şimdiki duruma neye düştük ya? Şuna bak Allah aşkına ne duruma düştük ya.
Şimdi şu şekilde söyleyeyim. Ben çiftçi bir ailenin çocuğuyum normalde. Ben Giresunluyum. Bizim orada fındık biliyorsunuz çoktur. Rahmetli Necmettin Erbakan Hoca'nın bir sözü var. Eğer der ki bu fındık Türkiye'de değil de İsrail'de yetişmiş olsaydı fındığı siz eczaneden reçeteyle tane usulü alabilirdiniz ancak der. Şimdi şu şekilde söyleyeyim. Bugün dünyadan, Çin'den kaju geliyor. Kajunun kilosu 80-90 lira. Ben size örnek vereyim. Antep'ten ya da Antep diyorlar da Antep'ten değil Suriye'den fıstık geliyor. Yani fıstığın kilosu 70-80 lira. Ama bakıyorsun besin değeri olarak şu anda çoğundan daha değerli olan fındık benim gözümde de şu an 5 para etmiyor. Biz bahçemize girmiyoruz. Yani bahçe olarak da küçük bir bahçemiz yok. Büyük de yeterince bir bahçemiz var. Ben size en basit örnek vereyim. Fındığın bugün maliyeti 22-23 lira. Fındığı satıyorsun 17-18 lira. Siz olsanız girer misiniz fındık bahçenize? Dönümünden hani girdiğim bahçeden en az 3-4 bin lira, tonundan 3-4 bin lira zarar ediyorsunuz. Siz olsanız bahçenize girer misiniz? Hemen şöyle söyleyeyim. Fiskobirlik yönetimi o kadar basiretsiz bir yönetim ki ben fındıkla ilgili size bir örnek vereceğim. Fındığın hak ettiği değeri almıyor. Karadeniz hak ettiği değeri almıyor.
Termede pirinç yetiştiricileri hak ettiği değeri almıyor. İç Anadolu'da hayvan besiciliğiyle uğraşanlar hak ettiği değeri almıyor. Neden almıyor? Ben size basit bir örnek daha vereyim. Kendim şu anda eşim Sivaslı. Orada kayınbabamlar şu anda hayvancılıkla uğraşıyor. Biz de tuttuk 4 tane simental inek aldık. Bunlar hamileydi. Yavruladı. Şu an buzağları oldu. 7 tane hayvan oldu. Biz hayvanı aldığımız zaman kıymanın kilosu 30 liraydı. Hayvan 10 bin liraydı. Şu an kıymanın kilosu 62 lira. Hayvan 8 bin lira. Şimdi bu adam köyde nasıl çiftçilik yapsın? Hayvanın aşısını en basit şöyle söyleyeyim. Küçücük bir tane aşı alıyor gidiyor veterinerden 140 lira. Hayvan sadece otla beslenmiyor. Bunun yan besileri var. Bunlar tabi dolar euro bazlı yurt dışından geldiği için, hayvancılığı da bitirdikleri için, maalesef yurt dışından geldiği için şu anda maliyet kurtarmıyor. Bugün Kars benim bildiğim kadarıyla iki şeyle meşhurdu. Bir Kars kaşarıyla, iki büyükbaş hayvancılığıyla meşhurdu. Şimdi bir sürü Karslı insan tanıyorum. Diyor ki ben hayvancılık yapmıyorum artık. Yapmaya da gerek duymuyorum. Abi diyorum neden? Diyor ki ben 700-800 baş hayvan baktığımız dönemi hatırlıyorum diyor. Yaşlı başlı insanlar bunlar diyen. Şu an diyor 700-800 baş hayvanı bırak, ben 7 tane hayvanın diyor bakmış olsam hayvanın ot parasını bulamayacağım diyor. Yani şimdi çok bir şey dememe gerek yok. Orada da maalesef 1-0 gerideyiz.